Kimden geliyor o ses ya?
Mustafa.
Hacı.
Senin şifreyi değiştirdik biliyorsun değil mi?
Ben şimdi değiştirdim hacı. Niye değiştiriyorsunuz ya?
Değiştirdin mi bir daha şifreyi?
Ya ne oldu oğlum? Niye değiştirdin?
Ya biri çara girmiş de senin klan versenin ortasında çara girdiler, ben vardım. Dedik biri mi çaldı, ne yaptı?
Oğlum seninle Yücel'den başka kimse bilmiyor ki.
Vallahi bilmiyorum hacı, yazdık cevap da vermedi. Hemen şifreyi komple değiştirdik.
Ha dedim yokum dedim ya.
Şifreyi falan değiştirdik komple.
Aşağı gel.
User left your channel. User left your channel.
Geçti.